Bugünler. Altındağ, bütün samimiyetimle söylüyorum. Türkiye'deki 1500 tane belediyeyi yakinen biliyorum. Belediyelerin yaptığı hizmetleri biliyoruz. Şu gördüğümüz bina belki bundan birkaç yıl öncesine göre büyük bir yatırım olabilir. Altındağ Belediyesi şu sağlık tesislerinden 20 tane birden yapmaya karar verdi. Şu anda biz aslında bugün 2 tanesini açıyoruz ama şu anda biz 6 tane sağlık merkezini bitirdik. Meclis üyesi arkadaşlarımız burada. Geçen ayki meclis toplantısında iki mahallemizde için tekrar karar aldık. Biz 20 tane değil, ihtiyaç olan bütün mahallelere karakol, sağlık tesisi, yüzme havuzu, okul, kütüphane, cami, ne ihtiyacı varsa hepsini yapabilecek bir belediyeden söz ediyoruz. Bugünlere sizlerin samimiyetiyle, duasıyla, iyi niyetiyle geldi. Geçmişi karalamak için söylemiyorum. Çok şükür Altındağ'ın buna ihtiyacı vardı ve Altındağ Belediyesi okul lazımsa okul yapıyor. Hemen buraya yakın belki 1 kilometre Beşikkaya'da şu anda Altındağ Belediyesi 32 derslikli bir okulu daha inşa ediyor. Az daha ileri gittiğimizde sağlık tesisini bitirdik, yakında açılışını yapacağız. Bu bölgenin ihtiyaç duyduğu, tekrar söylüyorum, Altındağ'ın bütün tesisleri lütfen Altındağ Belediyesi ile istişare edin. Belki biz önceliklerimizi sıralarken yanılıyor olabiliriz. Ama mümkün olduğu kadar nerede hizmet ihtiyacı varsa o bölgede yapıyoruz. Şimdi önümüzde 2-3 tane mahallemiz kaldı gecekondudan kurtulmayan. Bakın birkaç yıl içinde, 2-3 yıl çok uzun değil. Altındağ'da bir tane gecekondu kalmayacak Altındağ Belediyesi'nin sınırları içerisinde. Şimdi Doğantepe gecekondularla boğuşuyor. Bu sene 2016'da Doğantepe'ye tek bir yerde 200 dönüm park inşa ediyoruz. 200 dönüm. 200 dönüm parkın ne olduğunu belediyelerle yakinen ilgilenenler bilirler. Onun için biz bütün mahallelerde ihtiyaç duyulan ne varsa park, bahçe, okul, kültür merkezi, yüzme havuzu, ne ihtiyaç varsa onları inşa ediyoruz. Onun için inşallah önümüzdeki süreçte Altındağ 1930'ların 40'ların Altındağ'ı gibi olacak. Buna bütün samimiyetimle inanıyorum ve 10 yıldır da mücadelemizden bir azalma yoksa, heyecanımızda eksilme olmamışsa bunu bildiğimiz için ve siz Altındağlıların bunun idrakinde olduğunuz içindir. Bugün yine hava soğuk. Henüz bahar yeni geliyor. Biz burada bir tesis açıyoruz. Bugün misafirlerimiz burada. Sayın Vali Yardımcım var ve Sağlık Bakanımız kendisi buraya gelecekti. Ama biliyorsunuz son günlerde ülkemizin üzerinde kara bulutlar dolanıyor. Üzüntümle ifade ediyorum ki bu memleket şu an bakın Çanakkale Savaşları'nın deniz zaferinin yıl dönümü kutlandı dün.
Nisan ayında kara savaşları, kara zaferlerinin yıl dönümü kutlanacak. Bu insanlar bizim ecdadımız, atalarımız hiç gözünü kırpmadan bundan 100 yıl önce, daha çok uzun zaman değil, daha bir nesil geçti. Önce sadece Çanakkale'de 300 bin kişi, biz Birinci Dünya Savaşı sırasında sadece bizim dedelerimiz Çanakkale'de savaşmadı. Biz Yemen'de, Trablusgarp'ta, Balkanlar'da, Galiçya'da, Doğu cephesinde bu memleketin coğrafyasının, o günkü Osmanlı coğrafyasının bütün her tarafında şehit verdik ama bugünkü kadar üzülmedik. Herkes savaşa giderken düğüne gider gibi gitti. Ve analarımız çocuklarını kına yakarak gönderdiler. Ama maalesef 30 yıldır yaptığımız yanlışlardan dolayı biz bu memlekette kendi yetiştirdiğimiz insanların yüzünden bu memleketin ekmeğini yiyenler, suyunu içenler bizim askerimize, polisimize, hatta sivil vatandaşlarımıza silah uzatıyorlar, görüyorsunuz. O nedenle Sayın Bakanım bugün burada değil, kendisine de teşekkür ediyorum. Ama bir kez daha söyleyeyim, onun yerine Sağlık Bakanlığımızdan yetkililer burada. Kendilerine teşekkür ediyorum. Biz Altındağ'da bir kez daha sizin huzurunuza söylüyorum. Sağlık tesisi anlamında Altındağ'ın hangi mahallesinde ihtiyaç varsa Altındağ Belediyesi bunu 1-2 yıl içerisinde yapmaya muktedirdir ve sizin huzurunuza da söz veriyorum.